Türk İş, Temmuz iki bin yirmi üç için dört kişilik bir ailenin açlık sınırını on bir bin altı yüz elli sekiz T L, yoksulluk sınırını ise otuz yedi bin dokuz yüz yetmiş dört T L olarak açıkladı. Gıda enflasyonu da aylık olarak yüzde on iki nokta otuz sekiz oldu. TÜİK'e göre yıllık enflasyon yüzde kırk yedi nokta seksen üç, ENAG yıllık enflasyonu yüzde yüz yirmi iki nokta seksen sekiz olarak hesaplandı. Türk İş'e bağlı Kristal İş Şube Başkanı Erdal Akyazı, asgari ücretin açlık sınırının altında kalmasına ve açıklanan enflasyon rakamlarına ilişkin konuştu. Akyazı, ülkedeki bütün ücretlerin aylık olarak değerlendirilmesi gerektiğini söyledi.
Ya tabii bu asgari ücret açıklandığı zaman e, o dönem iyi bir asgari ücret olarak e, refah payı alınarak alınmış bir asgari ücret olarak o dönem hem patronlarla hem Türk İş hem de diğer sendikalarla birlikte ortaklaşa açıklanan bir asgari ücret olarak gündeme getirildi ve iyi olarak da topluma lanse edildi. E, Türkiye'de geldiğimiz e, son iki ayda e, biz o zaman da söyledik. E, asgari ücretin bu enflasyonist düzende e, yok olacağını, kaybolacağını ve eriyip gideceğini söylemiştik. Tabii o zaman e, o zamanki şartlarda ülkeyi yönetenler ve bu işe e, çanak tutanlar diyelim, e, bizi e, bize karşı siz olumsuz düşünüyorsunuz dedi. Ama geldiğimiz noktada şu an asgari ücret açlık sınırının altında, aslında yaşanabilir bir ücretin altına düşmüş. Bugün Eskişehir'de ben hep söylüyorum. Ev kiraları on bin liranın üzerinde. Yani bu asgari ücretin aslında konuşulabilir bir tarafı da yok. Açlık sınırı bile bu ülkede tartışılması lazım artık yani. Çünkü son iki ayda bakıldığı zaman e, do, petrole gelen zam on dokuz liradan otuz yedi liraya falan geldi. Yani bu ülkede enflasyon e, yüzde yüzlerin üzerinde bir ay içerisinde ama ne, ne hikmetse TÜİK'te, ENAG'da açıkladığı enflasyonlar böyle. Bizce asgari ücret bu ülkede tekrar gözden geçirilmeli. Tekrar yaşam insanların, çalışanların e, ücretler, ücretlerini bir noktaya getirilmeli ve tekrar değerlendirilmeli düşünüyoruz. E, tabii Türkiye'de artık Türkiye'de asgari ücret aylık belirlenmeli. Yani artık Türkiye'de asgari ücret altı aylık yıllık belirlemelerden çıkmalı. Çünkü Türkiye'de artık her şey aylık günlük değişiyor. Asgari ücret belirlenirken o günkü şartlarda asgari ücret işte o zaman sekiz bin dört yüz liraydı, on bir bin liraya çıkarttılar. Dediler ki işte yüzde kırk liraya yakın bir artış yaptık bu asgari ücrete. O günkü şartlarda iyi gibi algılattılar. Ama bir ay sonra on bir bin dört yüz lira yerinde durmadı. Çünkü asgari ücret arttı, ev kiraları arttı, gıdalar arttı, yak-, yakacaklar, benzinler arttı, hepsi arttı. Ve asgari ücret yok, uçtu gitti. Bugün o dönem asgari ücret açıklanmadan önceki Türkiye'deki ev kiralarıyla bugünkü ev kiraları aynı yerde duruyor mu? Sadece şunu söyleyeyim, içtiğimiz, evimizde içtiğimiz sular. Yüzde yüzün üzerinde bir artış var bunlarda yani. Bu, bu artık bu saatten sonra bu enflasyonist üzerinde Türkiye'deki enflasyonu tutturamadıkları bir düzende artık asgari ücretin bence aylık açıklanması lazım.